Merhaba benim miniklerim. Bugün yine size çok güzel bir etkinlik hazırladım. Ben malzemelerimi önceden hazırladım yine zaman kaybı olmasın diye. Çocuklar şöyle 8 tane şu uzunlukta renkli kağıtlarımdan hazırladım. Bunun aşağı yukarı 30 santim ebatında renkli kağıtlardan kestim. Siz isterseniz <clears throat> başka kağıtlarınız varsa onları kullanabilirsiniz. A4'lerden kesip yine onları boyayabilirsiniz. Böyle hazırda kağıtlarım var. Bir de şöyle iki tane yine ben önceden şöyle hazırlamıştım. İki tane yuvarlak kestim, hazırladım. Şimdi bu yuvarlağımın birisine ne yaptım? 8 tane kestiğim bu kağıtları karşılıklı olarak yapıştırdım. Hepsi birbirinin karşısına paralel bir şekilde yapıştırdım. Zaman kaybı olmasın diye ben bunu önceden hazırladım. Tabii bu arada şu yuvarlaklarımın tam ortasını buldum. Şöyle üst üste koydum ben onları. Ne yaptım? Şu görmüş olduğunuz çöp annelerimizin evde kullandığı yemek çöpü. Bunu şekilde ikisini de tam ortasından deldim. Bakın bir delik açmış oldum. Şimdi bunu kenara bırakıyorum. Şu ilk yapıştırdığımın tam karşısına, yani şu öbür parçaya da bunu kağıtlarımın uçlarını yapıştıracağım. Tam karşılıklı bir şekilde. Hemen hızlıca şöyle bir yapıştırıcımı süreyim. Hepsi birbirinin karşısına gelecek şekilde yapıştıracağım. Biraz yapıştırıcıyı bol sürmek gerekiyor galiba. Şöyle iyice bir elinizle sıkın. Çocuklar. Evet, biraz orası kururken şu karşısından devam edeyim. Karşılıklı devam ederseniz eğer tam denk gelmiş olur. Şöyle üstünden yapacaktık. Tam karşısına hemen tutuyorum birazcık. Birkaç saniye tutuyorum. Sonra şuradaki karşıya alayım. Yine bunun da üstüne yapıştırıcıyı sürdüm. Evet, tam karşısında. Şimdi şunu alıyorum. Herhangi bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Piritiniz yoksa eğer likit yapıştırıcılar da olur. Evet, şimdi şu karşıya geçeyim. Karşılıklı yapmamdaki sebep neydi? Biraz önce de söyledim. O zaman uçları birbirine tam denk gelir ve güzel olur. Eğer yan yana sırayla giderseniz orada bir sizi şaşırtacak durumlar olabilir. O yüzden karşılıklı gitmenizde fayda var.
Buna biraz az sürülmüş herhalde. Evet. Biraz oyalıyor değil mi? Bu arada etkinliklerinizin fotoğraflarını bekliyorum. Bazı arkadaşlarınız atmışlar. Onları çok beğendim. Atmayan arkadaşlarınız da lütfen etkinlik fotoğraflarınızı bekliyorum. Evet. Ne yaptık? Şimdi bakın. Çok güzel bir çalışmamız oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bu çöp şişimizi alıyorum. Dermiştik ya hani ilk başta. Önce şu üstteki parçadan geçiriyorum. Sonraki alttaki parçadan geçiriyorum. Bakın. Geçirdim. Evet. Bu şekilde dönüyor. Ama şimdi şuranın sabit olması lazım. Orayı sabitlemek için ben ne yapacağım şimdi? Benim silikonum var. Sıcak silikonum var. Eğer sizin de sıcak silikonunuz varsa onunla yapın. Eğer sıcak silikonunuz yoksa ılık likit yapıştırıcılar kullanabilirsiniz. Hani 404'ler, uhular var ya. Onları kullanabilirsiniz. Bunu biraz beklememiz lazım. Soğuması lazım. Bunu niye yaptım ben? Kaymasın, çevirirken kaymasın diye yaptım. Tam şu arka kısmına da yine oraya da birazcık silikondan sıkayım. Ve orası da çirkin görünsün istemiyorum. Oraya da şöyle benim evde küçük bir oyuncağım vardı. Bir toka ucu olabilir. Herhangi bir oyuncak. Sizler boncuk yapıştırabilirsiniz. Kullanmadığınız tokalarınızın süslerini yapıştırabilirsiniz. Tabii silikon tam soğumadığı için biraz bunun soğuması lazım. Zamana ihtiyacımız var bizim. Evet, şöyle bizim bir oyuncağımız oldu. Evet, şurası tam soğumadığı için çocuklar evde yaparken biraz sabredin. Ben video çok uzun olmasın diye acele ediyorum. O yüzden böyle oluyor. Bunu çevirdikçe bakın dönüyor. Hop. Evet, silikonum soğuduktan sonra çalışmam bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi umut ediyorum. Bunu istediğiniz gibi siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. İyi çalışmalar. Sabırsızlıkla bekliyorum çalışmalarınızı çocuklar. İyi akşamlar.